Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu muhabbet kuşları kuluçka dönemindeyken ne yapılmaması gerekir? beş ana başlıkta konu hakkındaki düşüncelerimi, tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Videomuza başlamadan önce henüz değilseniz kanalımıza abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Görüş ve önerilerinizi yorum yaparak bizimle paylaşabilir, hoşunuza giden videolarımızı beğenebilirsiniz. İlk konu başlığımız yuvalığın açılmaması. Şu an biraz daha yaklaşarak göstereyim. Mesela en üst katta dişi ve erkek kuşumuz bulunuyor. Burada sadece erkek kuşumuz var. Menekşe yuvalıkta. Burada dişi ve erkek kuşumuz var. Burada da dino yuvalıkta. Yani ikinci ve dördüncü katlarda kuluçka dönemi var. Birinci ve üçüncü katlarda henüz yumurtamızda olmadığı için kuluçka bulunmamaktadır. Şu an dişilerin ikisi de yuvalıkta. En alt kattaki dino yuvalıktan kafese çıktığında hem yavru sesi duyduğum için hem de belki çıkmış olabilir diye yuvalığın kızağını kaldırarak kontrol ettim ve ilk yavrusunun on yedinci günde yumurtadan çıkarak şu aşamada sağlıklı bir şekilde hayatına başladığını gördüm. Akabinde yavrulardaki kaka dışkı sorunu nedeniyle, yani kabızlık nedeniyle ölümler gerçekleşebilmektedir. Bunu önlemek açısından hemen elmanın kabuğunu soyup ve çekirdeklerini ayırıp e, kafesin tabanına çeyrek bir elma bıraktım. Yani demek istediğim, dişiler su içme, beslenme ya da dışkısını yapmak amacıyla yuvalıktan kafesin içine geçtiği an denk getirebilirsek, böyle durumlarda yuvalığımızın içine bakıp kısa sürede hemen kontrol edip sonra tekrar kapatıp e, devam edebiliriz günlük işlerimize. İkinci başlığımız, bu dönemde kuşlarımıza kızıştırıcı yem ya da mama vermemek. Bunun amacı ise şu: dişi kuşumuz kuluçkaya yattığı dönemde yumurtaların sıcak tutması ve gelişimi açısından olabildiğince uzun süre kuluçkada kalması, yumurtaların üstünde kalması gerekiyor. Eğer biz kızıştırıcı yem ya da mama verirsek erkek muhabbet kuşumuz ister istemez kızışacak ve kuluçkaya yatmakta olan dişi kuşumuzla yuvalıkta ya da dişi kuşu yuvalıktan kafese çıkartarak kafes içerisinde çiftleşmek isteyecektir. Bu da kuluçka döneminin aksamasına, hatta bazen sonlanmasına bile neden olabilir. O yüzden sağlıklı bir kuluçka için O dönemde kuşlarımıza kızıştırıcı yem ya da mama vermemeliyiz. Üçüncü başlığımız kafes temizliği. Şöyle biraz daha yaklaşarak göstereyim. Kafes tabanında yer alan çekmecenin üzerinde yem kabukları, dışkı, kalamar kemiği kırıntıları var. Aynı şekilde bu kafesimizde de, bu kafesimizde de, bu kafesimizde de, daha doğrusu üretim kafesimizin bu bölmelerinde, yani dört bölmesinin hepsinde kafes tabanında yer alan çekmeceler şu an ne temiz ne de çok kirli. Kafes temizliğini dişi kuşumuz yumurta oluşumu başladıktan sonra kuluçkaya yatmadan hemen o ara yapmamız gerekiyor. Dişi kuş kuluçkaya yattıktan sonra bu kafes tabanındaki çekmeceleri çıkartarak ya da elimizi içine sokarak ya da farklı şekillerde kafesi temizlemeye kalktığımızda bu kuşu rahatsız edecektir. Ee, her ne kadar ilk kuluçkamız olmasa da kendi kuşlarım için söylüyorum. İlk kuluçka döneminde özellikle bunu yaparsanız kendini ve yumurtaları güvensiz hissederek yumurtaları kırabilir ya da kuluçka dönemini sonlandırabilir. Kuluçkaya yatmadan önce tüm temizliklerimizi yapıp kuluçka dönemi bittikten sonra, yani bütün yumurtalardan yavru çıkımı gerçekleştikten sonra yani çok fazla kuşlarımızı rahatsız etmeden kafesimizi temizleyebiliriz. Dördüncü ana başlığımız kafes yerinin değiştirilmemesi. Normalde e, tek kuşumuz da olsa, çift kuşumuz da olsa kuluçka döneminde değilken bile kafesin oda içindeki yerini ya da odasını değiştirdiğimizde kuşlarımız strese girebilir. Stres nedeniyle tüy dökümü yaşanabilir. Daha doğrusu tüy yenilenmesi yaşanabilir. E, tüy yenilenmesi zaten başlı başına sıkıntılı bir süreç. Kuşlar rahatsız oluyor. Yani enerjisiz oluyorlar. Bu durumda, bu durumda yine kuluçka dönemine olumsuz etki edecektir. Nasıl başladıysa kuluçka bitene kadar kafesimiz o yerde, o odada, o şekilde durmaya devam etmelidir. Beşinci ve son başlığımız oda aydınlatması kısa tutulmamalıdır. Bunu şöyle açıklayayım. Normalde kuşlarımız kuluçka dönemindeyken ortalama gün içinde on altı saat aydınlık ya da ışıklı bir ortamda, odada bulunmaları gerekir. sekiz saatte de karanlık, yani ışığı kapattığımız şekilde olması yeterli bir ortamda olması gerekir. Kuluçka dönemi bittiğinde Bunu e, tam tersine çevirebiliriz. Yani sekiz saat ışık, on altı saat dinlenme şeklinde. Kuluçka döneminde dişi kuşumuz daha çok yuvalıkta vakit geçirdiği için e, nadir de olsa kafes içine çıkmaktadır. Fakat e, genel itibariyle erkek kuşumuz onu beslemektedir. Işığın ve aydınlatmanın on altı saat civarında tutulması hem kuluçka döneminin daha uzun olmasını hem de erkek kuşumuzun e, kuluçkada yumurtaların üzerinde yatan dişi kuşumuzu daha uzun süre beslemesi ve e, kuşun sağlığından ve görünümünden, kilosundan çok fazla kayıp yaşamamasına neden olacaktır. Muhabbet kuşu kuluçka döneminde yapılmaması gerekenleri beş ana başlıkta sizlere aktarmaya çalıştım. Konu hakkında şu anki aklıma gelen aktarmak istediklerim bu kadar. Bunun haricinde e, az önce belirtmiştim tekrar ama e, Figo ve Dino'nun ilk yumurtasının bugün çıktığını belirtmiştim. Üstten ikinci katımızda da Gimli ve Menekşe var. Onların da şu an ikinci kuluçkaları. Altı yavruları vardı. Yalnız e, ilk yavru yanlış hatırlamıyorsam on bir Şubat'ta e, düzeltiyorum, ilk yumurta on bir Şubat'ta henüz ilk yavruları yuvalın içinden çıkmadan, yem kırmaya başlamadan gelmişti. O yumurta e, ister istemez her ne kadar talaş koysam da folluğun içine biraz etrafı dışkıyla kaplanmıştı. Rengi de çok iyi görünmüyordu. Yine de e, henüz kontrol edemedim. O yumurtanın içinde muhtemelen e, yavru ölümü gerçekleşmiş olabilir. Çünkü yumurta doluydu. Yalnız bugün yirminci gün. Bugün ya da yarın yine de ufak da olsa yumurtadan bir yavru çıkma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Birkaç kez hafifçe Menekşe'nin kuluçkadan kalkıp kafese geçmesini sağlamak amacıyla yuvalığın kızağını kaldırdım fakat yumurtaların üstünden kalkmadı. Çok fazla rahatsız etmeden ara ara kontrol ederek kendisinin yuvalıkta olmadığı bir esnada yumurtanın durumunu tekrar kontrol etmeyi düşünüyorum. Kanalımızı, videolarımızı izleyerek umarım sizlere faydalı olabilmekteyim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.